Merhaba arkadaşlar. Bir yakalama videosu daha paylaşmak istedim sizinle. Bir de yakalama videosu haricinde sunucunuza gelmiş bir arkadaşı askerlerinizi hayalet yaparak hiçbir şekilde vurulmadan, yani %100 garantili vurulmadan casusluk atabilmeniz için nasıl bir yöntem izlemelisiniz, onu paylaşmak istiyorum size. Sessiz bir video çekmiştim. Bunu seslendirmek için tekrar üzerine bir kayıt aldım. Şöyle devam edelim. Öncelikle bu videoda askerleri hayalet yaparak casusluk işte yapmak istiyoruz ve vurulmak istemiyoruz. Bir tane boss buluyorsunuz. 15 enerji verenlerden bulursanız 4 seviyeye kadar 15 veriyor. Önce ilk saldırı birliğinizi birlik saldırısı olarak açın. Çünkü o anda mesela kalkan düşürdükten sonra size saldırısı gelebilir. Saldırıdan sonra da siz vurmak isterseniz ilk birliğinizi direkt iptal edip vurabilirsiniz. Farkındaysanız 5 tane birliği de hastane kapasitem kadar olduğu şekilde, 5 tane toplanma noktası kapasitem kadar olduğu şekilde birlik saldırısıyla hepsini hayalet yaptım. Şimdi casus atıyorum işte. İçeride ne var ne yok görmek için. Nitekim de karşıdaki adam da bana atacaktır. Ki ekran kızardı zaten, burada atıyor. 11.000 askeri varmış. Bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar yani siz eğer karşı taraftan işte rapor almak istiyorsanız, tapınakta herhangi birisi var mı yok mu görmek istiyorsanız öncelikle bu şekilde yapmanız lazım. Bir de şöyle sağ tarafta görmüş olduğunuz 3 noktaya tıklayıp bağımlı şehri tıkladığınız zaman 2 tane klik çıkıyor. Bu 2 tane kliği pasif hale getirin ki bu arada size saldırı geldiği zaman bağımlı şehirdeki askerleriniz ölmesin arkadaşlar. Bu ilk noktaydı. İkinci nokta da şu. Diğer videoya bakayım bir de. Şu video. Bu da bir yakalama videosu. Şimdi baştan göstermek istiyorum size. Ben her zaman sabırlı olmaktan yanayım. Birisini yakalamak istiyorsanız özellikle siz onu yakalayacağınız modda el çabukluğu tabii ki önemli de ne kadar artı başlarsanız o kadar iyi. 3 noktaya bas tekrar öğelere seç demektense ben bu modda bekliyorum. Kaybolduğu andan itibaren işte orada hızlı olmak gerekiyor. Hemen onun ismini kaydetmiştim. Öğeler, yakalama emri, kopyala yapıştır kısmından direkt yapıştırıyorum. Kişiyi buluyorum direkt. Yani o şu an saldırmış olsaydı ben zaten yanına ışınlanmıştım. Fakat baktım saldırmıyor.
Ben de ağırdan almaya başladım. Nerelere gidiyor? İşte ne yapmaya çalışıyor? Saldıracak mı, saldırmayacak mı? Onu gözlemeye çalışıyorum. Yani iki noktada da işte saldırı yapabilirsiniz. Bir yanına ışınlanarak da yapabilirsiniz. Ya da uzaktan da vurabilirsiniz. Kimlere saldıracağına bakıyorum. Askerleri çıkış yaptı. Sakin olmak gerekiyor arkadaşlar. Onun askerleri ne kadar sürede bir gittiğini görmeniz gerekiyor. Zaten onu görebiliyorsanız, işte onun ayarını yapabiliyorsanız yakalamanız çok daha basit olur. Ve farkındaysanız 8-10 saniye kadar nereden baksan saldırı yaptı. Bir 6-7 saniyede gidiyor. İlk başta hızlı yapayım gibisine düşünüyorum. Biraz bekledikten sonra vuruyorsun zaten. Raporda gelecektir ki vuruldu. Raporda gösterdim mi hatırlayamadım, tam tekrar bakmamıştım da aynen. Yani raporda da bu şekilde 519.000 askerle saldırmış. Yakalama videolarında genelde böyle yapıyorum. İki türlü yakalama videosu çekebilirsiniz. Bir tanesi şöyle. Bilgisayar kullanan arkadaşlar daha hızlı bir yakalama yöntemi daha var. Şuradan göstereyim. Kaybolmadan önce şöyle olacak. Bu görüntüyü alt şehrinizde bilgisayarda açın arkadaşlar. Bilgisayarda açın. Bilgisayarda bu görüntüyü daha doğrusu bu öğeler kısmı seçili olmasa da olur. Kendi telefonunuzda da şuraya açmanız gerekiyor. Kendi telefonunuzda bu şekilde bekleyecek konumda açın. Bilgisayarınızda da kale görecek şekilde. Sonra bilgisayardan izleyeceksiniz arkadaşlar. Orası kaybolduğu anda siz buradan koordinat belirle dediğiniz zaman o arkadaş da aynı saniye içerisinde aynı görüntüye sahip oluyorsunuz. Çünkü sunucu savaşlarında bir de gecikmeler oluyor. O 2 saniyede onun ekranı açılıyorsa aynı şekilde siz de 2 saniyede onu görebilmiş oluyorsunuz. Çünkü siz kendi sunucunuzdasınız. O sizin sunucunuzda. Onun biraz daha kasılma şeyleri çok da oyun için biraz daha fazla oluyor kasılmalar. Böyle yaptığınız takdirde 4 saniye ya da 3 saniye gibi çok küçük rakamlarda, çok küçük saniyelerde arkadaşı yakalama şansınız olur. Zaten oyunda da bug vesaire olduğundan kaynaklı, sunucuda takılmalardan kaynaklı sorunlar olduğunda, yani giden arkadaşlar için de biz de gidiyor olsak, onlar da geliyor olsa SVS'lerde bu sorunla herkes karşılaşıyor. Burada yavaş hareket ettim birazcık fark ettiyseniz. O karşınızdakini iyi analiz etmeniz gerekiyor ve kendinizi de vurulmamanız gerekiyor. Onun için biraz daha el çabukluğu önemli. Bu takılmalarla alakalı cümleme devam edeyim. Bu takılmalarla alakalı olan zaten kısımda 1-2 saniyelik firelerde artık o da biraz şansınıza. Karşı taraf için de sizin için de. Vurabilme olasılığınızı arttırmak için hem bilgisayar kullanıp hem de hem bilgisayar kullanıyorsanız hem de telefondan oynuyorsanız bu şekilde artılarınız olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.